Evet efendim, ilk seanstayız ve her salı olduğu gibi Beste Naz Süllü ile birlikte kripto paralardaki son gelişmeyi konuşacağız. Beste günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş buldum.
Evet, bu hafta özelinde tabii Amerika tarafı pazartesi günü kapalıydı. Çin ama artık açıldı. O yüzden artık hem Çin'in haftalardır konuşuyoruz seninle, yani Çin kapandıktan sonra yerini Amerika alır mı diye, hatta aldığını konuştuk. O nedenle şimdi salı, dün yine verileri aldık. Para giriş çıkış noktasında tabii fiyatlama güçlü. Devreye Ethereum da girdi. Artık 3000 dolarları konuşuyoruz neredeyse Ethereum'da. Peki para girişi bu arada Bitcoin özelinde mi yine, yoksa Ethereum tarafında bu yükselişi destekleyen bir para girişi var mı Beste?
Kesinlikle şu anda piyasaya götüren tek olgu Bitcoin'deki seyir ve Bitcoin'e olan para akışı.
O zaman Bitcoin'e giremeyenler mi Ethereum alıyor? Yani nedir Ethereum'daki fiyatlamanın arkasındaki neden?
Sanki biraz öyle bir durum var ama şöyle bir durum da söz konusu. Bitcoin Ethereum makasına baktığımız zaman artık yatırımcılar dominansın bir yerden dönmesini bekliyorlar. Yani aslında bu dominans dönüşü biraz Ethereum'u hareketlendiriyor. Fakat yine de tabii ki de burada amiral gemi Bitcoin olmuş. Mesela bu haftalık yine CoinShares raporundaki para girişlerini de aldık.
Alalım ekrana onu da arkaya hatta. Hı hı.
Ve hani Bitcoin'e artarak giden bir para girişi var. Bir önceki 2 hafta önce 720 milyon dolar vardı. Geçen hafta 1.1 milyar dolarlık para girişi vardı. Şu anda bakıyoruz 2.4 milyar dolarlık para girişi var.
Mesela Ethereum'a kayda değer bir para girişi görmüyorum.
Aynen öyle. Bu tamamen dominansın dönmesini bekleyen yatırımcıların Ethereum olan gelişleri. Ha, bu arada ben mesela şunu da savunuyorum. Ethereum'un en büyük likidite sağlayıcısı Lido Finance. Yani hem daha fazla altcoin olması, yani daha fazla aksiyon olarak yani çarpı dediğimiz çarpı seyrinin daha fazla potansiyeli olması sanki Lido'nun biraz daha ön plana çıkacak gibi duruyor ama tabii ki de burada ana amiral gemi onların da Ethereum. Fakat şu tablodan bakacak olursak Bitcoin'e para girişi var ve düzeltme bekliyorum diyen yatırımcının aslında önüne sunabileceğimiz en önemli tablo bu. Ya sen düzeltme bekliyorsun ama burada para girişi var. Yani şöyle söyleyeyim.
Para girişi bu düzeltmeyi desteklemiyor.
Desteklemiyor. Mesela birazdan Bitcoin'in grafiğini getireceğiz. Bitcoin'in grafiğinde de aslında ağır bir orada omuz baş omuz formasyonu görüyoruz. Yani dönüş formasyonu görüyoruz. Ama her şey teknik değil. Yani ben mesela şunu bilirim. Temelin desteklemediği hiçbir şeye teknik bakmam. Temel burada.
Hı hı.
Tek bir temel var, o da para.
Yani grafiği para çizer. Bunu net her zaman kabul ederiz.
Yani şimdi sen buraya bir 10 milyar dolar ateşle. Ben grafiğe beste bile yazarım yani <laughs> Bitcoin grafiğine.
Ama yani gördüğünüz gibi burada yalnız biraz Bitcoin'e düzeltme beklentisi gelmiş. Ben izninle şöyle bir göstermek isterim.
Lütfen, lütfen.
Mesela burada şu ön plana çıkıyor. Short Bitcoin dediğimiz burada enstrümanlar var. Nedir bu short Bitcoin? Bitcoin'in düzeltme yapacağını, düşeceğine dair olan bir kontrattır bu. Yani short Bitcoin eğer girişler varsa buradaki yatırımcı diyor ki ben Bitcoin'de biraz düzeltme bekliyorum. O yüzden short Bitcoin kontratı aldım diyor. Zaten aslında dediğim gibi grafikte de bizim gördüğümüz 51.300, 51.700'lere doğru belki Bitcoin gelebilir bazında bir beklenti var. Fakat bu düzeltme, yani Bitcoin'in 52.300'den örnek veriyorum 51.300'e gelmesi düzeltme mi? Kesinlikle değil. Günlük hareket olarak yorumlayabiliriz. O yüzden Bitcoin'e şimdilik 2.4 milyar dolarlık giriş var. Fakat bir yandan da 6 milyon dolara yakın bir short Bitcoin para girişi olmuş. Bu da piyasanın artık küçük mesafelere oynayan, ya düzeltme gelirse diye ben buraya para atayım diyen bir yatırımcı grubu olmuş ama çok da önemli değil. Dediğim gibi 51.700'e 51.300'e gelmesi Bitcoin açısından bir düzeltme değil, artık günlük bir hareket olabilir ancak.
Peki olur da bir düzeltme olursa sınırlı mı olur? Bunu biraz grafikten mi okuyalım o halde?
Aslında bir grafiğimiz var, onu da bir alalım. Ama bize bu tablo net bir şekilde şunu gösteriyor. Önceki hafta, yani 2 hafta önce 720 milyon dolar, geçen haftanın raporunda 1.1 milyar dolar, bu hafta ise 2.4 milyar dolar vitesi arttırarak devam eden Bitcoin'e para girişi olmuş. Şimdi tabii ben bu grafiği biraz Y skalasından daralttım, fiyat skalasından daralttım. Ama şöyle bakacak olursak 52.300 ve 52.800 aralığı şu beyaz dikdörtgen alanı Bitcoin'de bir ne olmuş? Direnç bölgesi olmuş. Bizim burada düzeltme beklediğimiz, hani olur da 51.300, 51.700 dediğimiz yerde beyaz trend çizgisinin altına gelen nokta. Fakat ben şunu söylüyorum yatırımcılara. Yani siz burada hani prop trader dediğimiz, yani al sat, al sat, günlük bir al satınız yoksa ha 51.300'den almışsınız ha 52.300'den almışsınız. Çok da bir şey değişmez. Fakat en fazla ne olur? Siz burada 52.000'den alırsınız. İki tane seçenek var. Bunlardan bir tanesi. 52.000'den aldınız, 51.300'e düştü. Orada 700 puanlık birazcık böyle ufak bir zararda bekleyebilirsiniz. Veyahut da hiç Bitcoin düzeltme yapmadan direkt 52.800'ü aşar ve burada direkt 54.000 ve daha sonrasında da 56.700'lere gider. Fakat ben burayı bekleyeceğim, Bitcoin'i biraz bekleyeceğim, biraz düşsün derseniz de burada hiçbir şey alamadan da direkt 56.000'lere görme riskiniz var. O yüzden burada yapılması gereken şey şu olabilir. Siz burada Bitcoin'i alırsınız. Ufak bir düşse de belki Bir günlük beklersiniz ama direkt buranın seyri 56 binlere doğru gidecek gibi duruyor. Para girişi var ve aynı zamanda borsalardaki Bitcoin miktarı azalıyor. Bu ne demek? Mesela Coinbase'in, Binance'in, işte Huobi'nin, Bybit'in elindeki Bitcoin'ler azalıyor. Yani yatırımcılar burada kısa vadede satma umuduyla olmadığını, uzun vadeli burada bir koşucu olduğunu ve borsalardaki Bitcoin çekilerek bunları muhtemelen ya soğuk cüzdanlara çektiği veyahut da hazır Amerika'nın faizleri %5,5, 5,5'larda. Tabii buradaki faizler yükselince merkeziyetsiz borsalardaki Bitcoin'i faize yatırma oranı da artıyor. O yüzden Bitcoin şu anda ürünleri faiz veriyor. Dolayısıyla borsalardaki Bitcoin'in azalmasında şu iki şeye yorumluyoruz. Bir, kısa vadeli satmak istemiyorlar. İki, hazır Fed'in artık son %5,5'lardayken faizi de buradaki yüksek faiz oranlarını değerlendirmek isteyip belki de merkeziyetsiz borsalara çekiyorlar. O yüzden şu anda trend bir, para girişi var. İki, borsalardan Bitcoin çekilmesi var. Üç, grafik artık burada iyice olgunlaştı. Şimdi sen zaten burayı çok iyi okuyacaksın. Burada da bir yükselen üçgen konumu var. Yükselen üçgen de ne demektir? Yükselen üçgen teknikte seyrin devamını anlamına gelen.
Normalde devam formasyonudur ama tabii kırıldıktan sonra buna onay veririz.
Tabii, aynen formasyonlarda çok önemli bir nokta. Bir kere onay vermesi lazım. Burası da 52.300 ve 52.800 aralığı. Muhtemelen 52.800'ü kırdığımızda çok hızlı bir şekilde 54.000'leri ve daha sonrasında da 56.800'leri göreceğiz gibi.
Peki diğer taraftan bir grafiğimiz daha var, onu alalım. Bir de fiyat hani yıl içerisinde nereye kadar gidebilir? Kiyosaki'nin bir yorumu var, <laughs> ona da birazdan değineceğiz ama.
Şimdi bu sizlere göstermiş olduğum bütün borsalardaki Bitcoin rezervleri. Bitcoin rezervlerinin azalması
Az önce ifade ettiğin aslında rezervlerin azalıyor olmasının grafiği diyebiliriz.
aynen öyle. Şimdi mesela burada şuna dikkat edelim. Grafiğin en başı 2021'e denk geliyor. Şimdi bizim buradaki en sıkıntılı senemiz neresiydi? 2021 Kasım ayından başlayan dönemde. Ve o dönemde baktığınız zaman borsalardaki Bitcoin miktarına şöyle bir göz attığımızda burada çok ciddi bir şekilde borsaların Bitcoin stoklarının olduğunu görüyoruz. Yani 2021'de yatırımcılar buraya Bitcoin sokmuşlar ve daha sonrasında Bitcoin bir daha zaten 1,5 sene yakasını toplayamadı. Ancak o dönemden itibaren baktığımızda günümüze geliyoruz. Borsalardaki Bitcoin miktarı rekor düşük seviyelere gelmiş bulunmakta. Bu da seyri aslında gayet tabii bir şekilde destekliyor.
Yani arzı kısıtlı olan ya da piyasadaki likiditesi daha doğrusu kısıtlı olan şeyin aslında değerli olması durumu diyelim. Peki şimdi biz kısa vade konuştuk tabii Bitcoin'deki fiyatı ama şimdi Kiyosaki'nin uzun zamandır zaten altın ve Bitcoin alın dediğini biliyoruz. Yani burada 20 bin dolarda dedi, 30 bin dolarda dedi ve dün de atmış olduğu ilginç bir tweet vardı.
Evet.
100 bin dolar diyor Beste ve kısa bir süre için diyor bunu. Çünkü Haziran 2024'te Bitcoin 100 bin dolar diyor. Katılıyor musun? Ya da biraz aslında 100 bin dolar olacaksa gerekçelerini konuşalım ve hakikaten Haziran'a kadar olabilir mi? Yani arada bir de halving olacak çünkü.
Aslında şöyle söyleyeyim, yatırımcılar mesela halving konusunda biraz sıkıntılı yaklaşımları var. Çünkü bundan daha önceki halvinglerde Bitcoin'in değer kaybetmesini sanki bunun bir halvingin hani kültürel bir etkinliği ve fiyatı olan geleneksel bir etkisi olarak yorumluyorlar.
Neden?
Ama şöyle bir durum var. Bugün artık bir madenci bir Bitcoin çıkarması karşılığında, yani altın, yani Bitcoin çıkarma karşılığında 6.25 adet ödül alıyor. Bu halving de yarılanacak ve artık devreye ETF'ler girdi. Yani önümüzdeki süreçlerde biz şunu göreceğiz. Hep diyorum ya, Bitcoin arz kısıtlaması, kıtlığı yaşanacak. Çünkü bugün bir madencinin çıkardığı Bitcoin miktarının 3 katı ETF'lerden, yatırım kuruluşlarından talep geliyor. Şimdi şöyle düşünelim. Artık madencilerin gelirleri azalacak ve artık eskisi kadar madenciler para kazanamayacak. Fakat piyasadaki oyuncular da çok ciddi Bitcoin'e yöneliyor. Şöyle bir soru soracağım. Sen madenci olsan ya halving geliyor diye artık Bitcoin'lerini satar mısın? Çünkü Bitcoin gelirin azalıyor ve piyasada kızışıyor, fiyat yükseliyor. Bugün 56 bin lira biz konuşuyoruz. Robert Kiyosaki diyor ki Haziran 2024'te 100 bin diyor. Beste Naz Süllü de 2025'in ilk çeyreği <laughs> 140 bin dolar diyor. Ben 140 bin dolar beklentimin arkasındayım. Hani 140 olmaz da 120 olur veyahut da 140 olmaz da 160 olur. Oradaki 10 bin dolarlık, 20 bin dolarlık bir analistin yanılma payı olabilir. Çünkü biz bugünden itibaren söylüyoruz. Yani bunlar değişebilir, 5 bin dolar, 10 bin dolar. Yani dolayısıyla halving'de ben bu sefer madencilerin Bitcoin satacağını, Bitcoin'lerini boşaltacaklarını, işte gelirlerine ötesinde operasyonel giderlerinden dolayı Bitcoin bozdurmak zorunda olduklarını düşünmüyorum. Çünkü gerçekten bugünün Bitcoin'i değil, yarının Bitcoin'i bugünün Bitcoin'inden daha değerli hale geldiği için ben halving'e kadar varsın olsun 60 bin örnek veriyorum. Zaten 60 bine %15'lik bir mesafe kaldı. Hani velakin hani düşsün diyelim, 50 bine düşsün. Zaten şu anda 52 bindeyiz. O yüzden ben halving'de düşüş bekliyorum. O zaman Bitcoin alacağım diyenler varsa evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Çünkü Bitcoin'de bu sefer düşüş olmayacak gibi. Ve bir de ne var? Kasım ayında Amerikan seçimleri var.
Seçimleri var.
Biz neyi biliyoruz? Bu sefer Cumhuriyetçilerin çok ciddi bir iddia sahibi olduğunu düşünüyorum. Demokratlar kazanamayabilir. Cumhuriyetçilerin burada kazanması kripto para piyasası açısından bulunmaz bir nimet olur.
Peki burada aslında JP Morgan analistinin ama bir uyarısı var. Senin fikrini merak ediyorum. Evet, 52 bin doların üzerinde şu an piyasa sevinçli ama bizim gördüğümüz bir tehdit var diyor.
Çünkü İflas Mahkemesi Genesis'in Bitcoin ETF'indeki bu 35.9 milyon hissesi dahil olmak üzere çok sayıda Grayscale yatırımının hisselerini satmayı planladığını onayladı diyor. Dolayısıyla burada ödeme kripto para olarak yapılabilir. Onlar da bunu ödemek için burada ellerindeki kripto paraları satabilir. Şu an bunu kısa da bir tehdit olarak görüyoruz biz diyor. Fiyat üzerine ciddi bir etki yaratabilir mi?
Evet. Ya aslında yaratabilir ama şu anda
Ya da bu kısa düzeltme belki bundan da kaynaklanır mı?
yani ama şöyle de bir durum da var.
Bahane mi olur? <laughs>
Mesela şimdi sadece 2.4 milyar dolar geçen hafta giriş olmuş. Yani varsın satsın Genesis hissesi burada çok büyük bir değer etmeyecek. Hani en fazla burada biz 7-8 milyar dolarları konuşuruz. Onda da zaten ne oldu? Mesela ETF'lerin kabulünün ardından FTX borsası ne yaptı? 6 milyar dolara yakın bir varlık satışı, pardon 2,5 milyar dolara yakın bir varlık satışı yaptı. O da zaten kısa vadeli bir 37 bine değdirdi. Ama fiyat neredeyken? Fiyat 42 binden biz 37 binlere geldik. Yani şu anda 52 binlerden 48 bine gelse bu evet bir düzeltme olur. Ama bu bir tehdit değil. Ve aynı JP Morgan analistleri de şunu söyledi. Biz Bitcoin'i hafife almışız yorumlarında bulundular. Yani beklediğimizden daha kuvvetli bir Bitcoin çıktı yorumu yaptılar. Hani o yüzden onların tehdit olarak algıladığı şeyleri zaten piyasa şu anda peynir ekmek gibi Bitcoin alıyor. Yani bugün kaç tane fona 2,5 milyar dolar sadece bir haftada giriş oluyor. Bu hafta 2,5 milyar dolar. Geçen hafta 1.1 desek 3.5. Ondan önceki haftada 720 girdi. Ne yaptı? 4.2, hadi 4.3 milyar dolarlık giriş olmuş. Yani şu anda piyasa bunu aldığı için bu tehdit çok kısa süreli tehdit olur. Halving'in de dediğim gibi ben maden satışlarının çok yoğun olmasını pek beklemiyorum. Piyasa bundan itibaren artık yapacağı en büyük düzeltme 45 binler olur. Ben açıkçası Perihan 40 binin altını dahi beklemiyorum.
Peki Bitcoin burada tarihi zirvesine çok yakın sonuçta ve bunun aslında spesifik olarak bir altcoin rallisi yaratmayacağını, bu fiyatlamanın Bitcoin özelinde bu sefer yaşanacağını özellikle altını çizmiştin ve dolayısıyla ben de çok fazla XRP yani Ripple sorusu alıyorum ve çok fazla farkındaysan 2 dolar yeniden zikredilmeye başlandı.
Evet.
Bu bir dolayısıyla yatırımcı da yani kripto para yatırımcısına beklenti yaratıyor. Sonuçta şu an 56 sent ve dolayısıyla 2 dolarlık bir hedef verdiğinizde çok ciddi bir beklenti yaratıyor haliyle bu.
Hı.
Çünkü ciddi bir fiyatlama. Peki 2 dolar olması mümkün mü şu anki şartlar altında? Bunun arkasında temel bir gerekçe var mı sana göre? Neden 2 dolar konuşulmaya başlandı yeniden?
Ya açıkçası şöyle söyleyeyim. Ya mesela Ripple'da yıllardır bekleyen yatırımcılar var. Yani Ripple o kadar böyle bekleten, Kendi yerinden oynamayan, kımıldamayan, hani adeta hani eşek dediğimiz, böyle eşek coin dediğimiz bir coin.
Ben eşittir Halkbank demiştim mesela.
Ya
İçerideki yatırımcı anlasın diye <laughs> zamanında.
yok yani Halkbank yine daha iyi. <laughs>
Değil değil, o da değil. Bayağıdır <laughs> hisse tarafına uzaksın anlıyorum ama değil. Yani gerçekten Ripple yatırımcısı eşittir bana göre Halkbank. Yani bir beklenti var çünkü onun umuduyla.
Yani
Diyor ki zararda bekledim bekledim ya ben satarım ve yani hakikaten giderse diye de bir sorun var biliyorsun orada.
bak mesela kendi kanalımda 1 Şubat'ta bir sepet yapmışım. Ve bu sepetin de %60'ı Bitcoin'den oluşuyor. Ve ben buraya Luna Classic attım. Ve bir takım işte mesela RSS 3 gibi altcoin'ler attım. Luna Classic %102 gitmiş Şubat 1'den bu yana. RSS 3 de %83 yükselmiş. Ya açıkçası Ripple 2 dolar olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Ripple gerçekten benim görüş alanımda değil. Ben daha önce senin yayınlarında da bunu söylediğimde çok ağır hakaretlerle karşılaşmıştım.
Hatırlıyorum. Ripple yatırımcısı sana çok sinirlenmişti, evet.
Yani evet bir şey oldu orada yani. Şurada beni yakalayacaklardı adeta Ekotürk'ün çıkışında. Öyle bir konu olmuştu. Ama dediğim gibi yani Ripple'ı beklemeyip herhangi bir altcoin'e de girseniz şunu söylemek istiyorum. Bitcoin'in burada zirvesine %27 mi kaç kaldı? Böyle bir %69 bine öyle bir mesafe kaldı. Ama bugün halen daha %90 zirvesinden geride kalan bir sürü altcoin var.
Öyle böyle değil hem de yani.
Yani hani niye Ripple? Yani niye Ripple? Ve şunu da söylemek istiyorum. Haziran'da bunların, pardon Temmuz'un başında, ortasında özür diliyorum. Bunların biliyorsun bir mahkeme kararı geldi. Mahkeme dedi ki bireysel satışlara ben de menkul kıymet diyemem. Bunlar menkul kıymet sınıfına girmiyor. Ama Ripple'ın yapmış olduğu kurumsal XRP satışları için aynısını söyleyemem dedi. Ve aynı mahkemeden ben Mart sonu Nisan başında Ripple'a kurumsal satışları için ceza kesmesini bekliyorum. Şimdi bu ceza demek Ripple yandım bittim öldüm anlamına gelmeyecek. Hatta bir tarafta da Ripple bu cezayı ödedi, ödedi kurtuldu belki de artık anlamına gelecek. Ama Nisan'a kadar sanki burası biraz baskılayacak. Ripple konusunda da çıkan bu haberleri ben biraz da paralı haberler gibi görüyorum. Veyahut da analistin artık böyle aa Ripple buradan tutuyor, bu headline, bu başlık fenomen oluyor. Ben Ripple hakkında bir 2 dolar yazayım da bu haber okunsun diye düşündüğüm.
Tik almak için.
Aynen tik almak için yapılan haberler gibi. Yani dediğim gibi şu andan itibaren hangi altcoin'e dair, yani aşağı yukarı herhangi bir altcoin'e de girseniz zaten en kötü %20 artıyor. Niye? Bitcoin gidiyor. O yüzden Ripple'a burada parayı park etmek mantıklı mı? Değil. Zaten tek bir coin'e de park etmek mantıklı değil. Mesela ne diyorum değil mi? Lido var.
IOTA var, APT, Aptos. Bunların grubunda hiç gitmeyen coin oldu ve Aptos'un kurucusu da Nisan'da bol bol haber bekliyorum dedi. Yani o yüzden hani elinizde Ripple varsa bence %70'ini %60'ını çıkın buradan. Ve çıktığınız buraya işte ne bileyim Lido'ya dağıtabilirsiniz, IOTA'ya dağıtabilirsiniz, RSS 3'e dağıtabilirsiniz, Aptos'a dağıtabilirsiniz. Sui'nin seyri çok güzel gidiyor. Sui'ye bakabilirsiniz. Yani burada birçok altcoin var. Yani bu Ripple, aynen bu Ripple ısrarı size vakit kaybı, nakit kaybı yaratıyor.
Yani alternatifiniz var diyorsun, değil mi?
Nakit şey yapılır, kompanse edilir ama giden vakit kaybı hiçbir şekilde kompanse edilemez. O yüzden Ripple yatırımcıların herhalde burada 150 yıllık ömrü var ki bunun 3 senesini, 2 senesini Ripple bekleyerek geçirebiliyorlar ve bundan hiç şikayetçi olmayabiliyorlar. Hala Ripple soruyorlar.
<laughs> Peki.
Hani böyle biraz <laughs> nefret kustum sanki gibi oldu ama ben sizi düşündüğüm için söylüyorum.
<laughs> Biraz öyle. Peki Beste, şu an her ne kadar bu fiyatlamaya yansımasa da hala da Amerika'da faizlerin yüksek olması, 10 yıllıklar ya 4.30 yüksek, çok yüksek. Bu bir endişe kaynağı mı senin için?
Hayır, tam tersi. Şunu da söyleyebilirim. Amerika'daki faizler yani kaç yılın, 25 yılın mı 20 yılın mı en yüksek seviyesinde. Ve böyle olduğu zaman dahi yatırımcılar faize veyahut da faiz ürünlerine para koymak yerine kalkıp da 2,4 milyar dolar sadece geçen hafta Bitcoin'e giriş yapıyorlarsa
Bir de faiz düşünce ne olur mu diyorsun?
tabii yani bir de resmi diğer taraftan okumak lazım. Bir de faiz düşünce ne olacak? Haziran'da ilk faiz indirimi bekleniyor. O yüzden Amerika'daki faizlerin bu düzeyde 5,5 seviyesinde olup da Bitcoin eğer biz 53 binleri konuşuyorsak bu Bitcoin için bir önemli bir fırsattır. Çünkü faizler düşmeye başlayacağı zaman demek ki o zaman yatırım veyahut da faiz yatırım ürünlerinden hem buraya gelecek olanlar var hem de Bitcoin bazında da yatırımcılar artık daha alternatiflere, daha riskli varlıklara yönelecek. Bunların başında Amerikan endeksleri geliyor. Özellikle Nasdaq ve Russell ETF'leri geliyor. Hemen ardından da Bitcoin ETF'leri geliyor.
Peki artık o zaman altınla Bitcoin arasındaki ilişki koptu mu sana göre? Bir ara bir çatışma vardı biliyorsun.
Bana göre şöyle söyleyeyim. Altının buradaki potansiyeli ile Bitcoin'in potansiyeli tartışılamaz. Neden diyeceksin? Bitcoin halen daha zirvesini görmedi. Altın ise zirvesine çok yakın yerlerde. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Altının bence en büyük rakibi Bitcoin değil, gümüş olacak.
Gümüş. Hı hı.
Çünkü gümüş şu anda zirvesinin yarı yarıya uzaklığında.
Yani gümüşün %100 gitmesi lazım zirvesine erişmesi için. O yüzden bence altın artık burada Bitcoin'in bir rakibi değil, en fazla portföydeki Sharpe rasyosu dediğimiz nedir bu? Getiri bazında riski düşürmek için geleneksel bir yatırım aracı Sharpe rasyosunu biraz dengeler, daha dengeli bir portföy oluşmasını sağlar. Onun dışında altın alın da size kar sağlasın, kazanç sağlasın dediğim bir yerde değil. Şimdi yatırım, finansal okuryazarlığı çok iyi olanlar anlayacaktır. Altın burada anca beta değerini düşüren, biraz daha burada riskli, yani oynaklığını dengeleyen bir varlık olur portföy için. Onun dışında getiri beklemek istiyorsanız altını değil gümüş, yani yok ben gümüş istemiyorum derseniz de Bitcoin'e girebilirsiniz ve altcoin'lere yatırım yapabilirsiniz.
Beste, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Haftaya salı günü tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Efendim evet, programımızı noktalıyoruz. Yarın Ekotürk ekranlarında buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.